Orhan Bursalı, gençlik için somut öneriler gerek, bir SEYTİM örneği. Gençliğin umudu A K P'de. Cumhurbaşkanı sanırım Van'da gençlerle buluşmuş, böyle demiş ve yandaş gazetede öne çıkarmış. Cumhurbaşkanını gördüğümüz kadarıyla toplama, A K P gençliği ile buluşturmuşlar. Sohbette tek soru yok, gençliğin hiçbir derdi yok, sadece övgü ve muhalefete sataşma var. Bilemiyorum, belki de bu toplama gençlerin gerçekten hiçbir sorunu derdi yoktur. Babalarının işleri kıyaktır A K P iktidarı altında. Evlerine yüz binler akıyordur. İşleri de garantide olabilir. Bir iktidar gençliği tablosu vardı. Yahu hiç mi gençlerin derdi olmaz? Cumhurbaşkanını yanlış gençlerle buluşturuyorlar. Bakıyor işler tıkırında. Zaten milletin çoğunluğuna da öyle bakıyor. Kim batmış ki, kim aç kalıyor ki? Ayyuka çıkan seslerin kulağına çalınmasından da rahatsız oluyordur. Oysa genç işsizlik çok yüksek, üniversiteyi bitirmiş olsun olmasın. Bunların karşısına muhalefet partileri sadece, size özgürlük demokrasi vaat ediyoruz, sözleriyle çıkamaz. Onlara somut vaatler, sözler, umutlar vermek zorundalar. Bu konuyu ayrıca yazacağım ama gençlere yönelik yerel bir etkinlikten bir örnek vermek istiyorum. Bilgi evlerinden. Geçen hafta sonu Adana'da davetli konuşmacı olarak Türkiye Kent Konseyleri Platformu toplantısındaydık. Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay, geldiğimizi duyunca, bilimle, teknolojiyle, eğitimle çok ilgilisiniz, gelin sizi seveceğiniz bir yere götüreceğim, dedi. Önce Seyhan ilçesinde açılan bilgi evlerinden birine gittik. İlçedeki on bir taziye evi bilgi evlerine dönüştürülmüş. Mahalleliler önce şiddetle karşı çıkmışlar, ölülerimizin ruhları rahatsız olur diye. Bir şekilde yarı ikna edilmişler ve proje tamamlanınca, çocuklarının bu evlerde hem rahat ders çalışma ve sınavlara hazırlanma ve bilgisayar kullanma olanaklarına sahip olduklarını görünce mutlu olmuşlar. Gençler derslerine çalışıyor, bilgisayar kullanıyor, internet ve yemek bedava. Aileler, bilgi evlerine evlerinden yemek de taşıyorlar. Gençlere yönelmiş belediye ve onların eğitimlerine geniş olanaklar sunmaya girişmiş. Seytim nokta org, a. Derken çok daha önemli başka bir proje hayata geçirilmiş, Seyhan Belediyesi Teknoloji ve İnovasyon Merkezi, SEYTİM. yediden yetmişe bilimi eğlenceli deney setleriyle öğrenme olanakları sunan bilim merkezleri kuruluşlarına yıllarını vermiş insan olarak, etkilendim. Gençler vızır vızır, çalışıyor, üretiyor. Tasarım atölyesinde bilgisayarlar üretiyor, elektronik proje, robotik kodlama, oyun üretim ve kodlama, girişimcilik atölyelerinde fiilen bugünün dünyasının dönüştürücü teknolojik yenilik faaliyetlerinin içine girmişler.
Yapıyorlar, tartışıyorlar, öğreniyorlar. Dijital medya olanakları dahil. Konu ile ilgili her şeyi. Sloganları yazılı, geleceğe yön vermek ve dijital dönüşümü hızlandırmak için. Bunun için gerekli teknoloji cihazlarıyla donatılı. Torna tesviye atölyesi bile kurulmak üzere. Seytimler de donatılmalı. Seytim aynı zamanda sanat el sanatları faaliyetleriyle de buluşturmuş gençleri. Atık kağıtlardan çok güzel çantalar üretimine kadar. Atık camlardan çok güzel pek çok tasarım üretimlerine kadar. E-ticaret eğitimi, AutoCAD kullanımı, üç D tasarım, Metaverse tasarıma kadar. E-spor aktivitelerine ve üretimlerine kadar. Gençler kendi projelerini de üretebilme, gerçekleştirebilme ve bu amaçla danışmanlık alma olanaklarına sahipler. Gençleri ülkedeki sosyal ve ekonomik yaşama katılmalarını sağlamaya ve potansiyellerini kendilerinin gerçekleştirmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz diyor, Akif Kemal Akay. Tebrikler. C H P belediyeleri seytimlerle donatılmalı. Gençlere bugünün ve yarının asıl kapılarını açacak projelere yönelmeli.